Neyse, az önceki video yarım kaldı. Süre bitti çünkü. Şimdi Suriyelilerin operasyonundan bahsedeceğim. Ama yanlış bir tarafa doğru devamlı operasyon çekiyorlar Suriyeliler. Hani düzgün bir çıkış noktası bulamıyorum. Çünkü Suriyelilerin yapmış olduğu operasyonda evde yaşadığım, sokakta yaşadığım problemi aşamıyorum. Çünkü hazır kurulu bir el yapmışlar kendilerine İstanbul içerisinde. O zaman işte bu problemler olduğu zaman İzmit'e babaannemin yanına gitmiştim. Babaannemin yanında kaldım birkaç ay yurt dışına çıkmadan önce. Babaannemin yanına gittikten sonra İstanbul'da oyun kurmuşlar. Kapalı Çarşı'da bir tane müşterim ve eski elemanım, eski yanımda yetişen eleman, onları ikisini sistem kurmuşlar ve ikisini çalıştırmaya başlamışlar. Ve hani bir para kazanacağım zaman ya da çevremle ilgili bir iletişim kuracağım zaman bana gelecek olan sistem onlara gidiyor. Ya bir tanesi Arnavut kökenli, bir tanesi Kürt kökenli. Yani kökeni de önemli değil ama kayıt olsun diye bunları söylüyorum. Neyse, <laughs> daha sonra şimdi bakıyorum evin içerisinde şey yapamıyorum. Ne derler? Yani benliğim <clears throat> kendimi tanımıyor. Benliğim kendini tanımayınca da bu sefer başka birisi olarak yeniliyorum, içiliyorum ya da başka birisi olarak evin içerisinde yaşıyorum ve etraftaki insanlar devamlı enerji bedenimi şey gibi, vakum gibi emiyorlar, yiyorlar falan böyle, tamam mı? Yani insanların yüzüne bakınca her şey normal ama insanlardan ayrılınca ya da aynanın karşısından ayrılınca mevzular değişiyor. Neyse ya buna önlem olarak dedim ki hani bu Ome TV falan var. Bunlardan işte Suriyeliler var, şeyler var, <laughs> tamam mı? Araplar var falan. İstanbul'daki Suriyeliler de işte eve giriş çıkış yaparken ve işte şey yaparken görüntülü konuşma yaptım. Görüntülü konuşma yaptıktan sonra sistem bir şekilde bir sistem buldular. Tamam mı? Grup olarak ama tanımıyorum kimseyi. Neyse bir şekilde sistem buldular ve kapalı çarşıya gittiğimde bu söylediğim müşterim var. Tamam mı? Bir baktım kapalı çarşıya girdiğimde hep devamlı etrafımdaki sistemler değişiyor. Kapalı çarşıya girdiğimde bir baktım 10 kişilik bir Suriye grubu, tamam mı? Aralarına girdim, birden bir baktım işte o dediğim müşterimin önüne getirdiler, dükkanın önünde bıraktılar. Dedim ki sistem bir şekilde ilerliyor. Sistem bir şekilde ilerliyor ama bakalım <clears throat> sonuç ne olacak? Neyse daha bugün olan olaylardan şöyle bahsedeyim. Bugün Moskova'da yine onların sistemini uyguladılar.
Yani bugün Moskova'da yine onların sistemini uyguladılar. 1.50 1.60'lık takıma devrettiler sistemi. Yine benim alacağım para, yine benim alacağım hak ve yaşam hakkım gene gitti. İstanbul'da kurdukları düzen yüzünden. Yine yaşam hakkım gene gitti. Buradan McDonald's'ın önünde sabah kahvemi içerken gene aynısını yaptılar. Gene aynı sistemi kurdular. Yani ve hem yaşam hakkım gidiyor, hem hareket kabiliyetim gidiyor, hem yaşadığımdan bir zevk alamıyorum, hem çevrem, ailem hani başka yerlerden çıkıyor devamlı. Ve devamlı işte gözüm patlıyor, ayağım patlıyor. Yani benim hayat hakkımı almışlar, kendilerine sistem yapmışlar. Anlatabiliyor muyum? Ya yanlış yollarda, yanlış şeylerde devamlı bu sistemi bu şekilde kaydetmişler kendilerine. Anlatabiliyor muyum? Bu sabah da aynısını yaptılar. Bu sabah da işte kardeşim kurdukları 1.50 1.60'lık takımda bu sabah da gene getirdiler onun elemanını burada adam yaptılar. Ama bu sefer benim yaşıtlarım ve benim boyutlarımın boyunu kırıyorlar ve zekasını parçalıyorlar. Dolayısıyla da bir şey sahibi olamıyorum. Ve etrafımdaki benim yaşıtım ve benim boyum olan insanların da hakkını yiyorsunuz.